Rabbim Allah'tır. Yani sahibimdir. O benimledir. Ben ağlarken de benimledir, gülerken de benimledir. Umudumuz budur. İmanımız budur. Bir felsefe gereği bunu yapmıyoruz biz. Böyle inandığımız için böyle diyoruz. Çünkü Kur'an böyle düşünmeyene cahiliye kafalı diyor. Ebu Cehil kafalı diyor. Maazallah. Umut varız. Dünya çökse ben Allah'ın son kulu olarak varım deriz. Bütün insanlardan bir kişi cennete girecektense o benim, bakın bana diye ortaya çıkarım. Çünkü ben Rabbimi böyle görmek istiyorum. Böyle inanıyorum. Böyle yaşamak istiyorum. İnşallah böyle yaşayacağız ve Rabbimizi bize bizden daha yakın hissedeceğiz. İnşallah.